Efendim hayırlı uğurlu olsun, güzel bir gecede beraberiz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla çok heyecanlıyız. Özellikle Kıbrıs'taki çözüm ortaklarımızla bir aradayız. Ve burada böyle güzel bir partide hep beraber bir arada olmak bizim için çok önemli.
Efendim neler var bu gecede, neler tanıttık?
Özellikle kendimizde neler yapabileceğimizi, ödeme planlarımızın ne kadar kolay olduğunu ve aynı zamanda yatırıma ne kadar uygun olan mülklerimiz olduğunu, bununla ilgili yeni projelerimizi paylaştık. Herkese aslında gelecekte iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı sezonunda hangi yeni projelerimizde hayatta olacağız bunları aktardık.
Efendim Kıbrıs yükselen bir değer galiba. Türkiye'de değişik ülkelerden değil mi? Rağbet var.
Dünyanın her yerinden rağbet var. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her gün daha çok tanınıyor. Gerek deniziyle, gerek doğasıyla, gerekse ulaşılır olmasıyla e, çok büyük avantajları var. Turizm olarak çok iyi, gayrimenkul yatırımı olarak çok iyi. Sanayide birazcık geriyiz ama sanayi zaten biz geri istiyoruz. E, ciddi anlamda buraya gelen müşterilerimiz, insanlar, turizmden dolayı gelenler de mutlu kalıyorlar ve burada kendilerine yeni yaşam alanları sunuyorlar. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Bir de efendim Türkiye'ye göre burada şartlar daha iyi galiba değil mi?
Evet, yani burada mesela Türkiye'de bir mülk aldığınızda en uygun kira geri dönüş süresi yirmi yıl. Ama burada hala on yılların, sekiz yılların konuşulduğu bir yerden bahsediyoruz. Ve özellikle Türkiye şartlarına göre dövizle kira geliri elde etmek özellikle Türk yatırımcılar için çok avantajlı oluyor. O yüzden herkese Kıbrıs'ta kapılarımız açık, kendi adanızda tatil yapın diyoruz.
Bir de her bütçeye göre evler var değil mi? Değişik bütçelerde.
Aynen öyle. Stüdyo daireden başlıyor. beş artı iki villalara kadar yükseliyor. Malikaneler de var bunun içinde. Ee, her çeşit, her farklı düşüncede olan insanların her türlü yatırımcıyı karşılayacak kadar çok zengin bir mülkümüz var.
Efendim son neler söylemek istersiniz izleyenler için?
Valla kapılarımız tamamen özellikle Türk yatırımcılarımıza ve dünyanın her yerinden tüm yatırımcılarımıza açık. Burası bizim, burası bizim adamız, burası bizim ülkemiz. Gelelim hep beraber buranın huzuruna ortak olalım. Burada hem huzurlu, hem mutlu, hem karlı yatırımlar hala mümkün. Kapılarımız sonuna kadar açık. Kıbrıs'ta yatırım yapmak için bize ulaşsın herkes.
Sizden alayım efendim son cümle.
Tatil de yapacaksanız, yatırım da yapacaksanız kendi adanızda yapın diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür
Dikkatli olalım.
Al abi.
Çekiç Medya. Çekiç Magazin.